Üzerinde bulunuyor.
Evet.
Tamamen Fransız imalatıdır kilitlerimiz.
Evet.
Yani Rus malı değil, Fransız malıdır. Arkalar manuel, önler elektrik motor olarak camlarımızı açıp kapatıyor. Eğer arka koltuklar oturma minderleri kaldırılır ise ve arka taraf yatırıldığında bagaj yükleme kapasitemizi hemen hemen ikiye katlıyor.
Arttırıyor.
Çok rahat bir şekilde bu koltuklar yatabiliyor. Üzerine yük koyulduğunda düz bir zemin oluşuyor. Koltuk kılıflarımız şu anda kumaş dokuma. İleride büyük ihtimalle kadife olanları da gelecektir. Bu aracımızda opsiyonlarımızdan bir tanesi olan alarm da mevcut. Hemen şurada göreceksiniz, alarmımızın ikaz ledi var.
Evet.
Çünkü alarm ünitemiz şurada merkezi kilit rölesinin üzerinde montaj edilmiş vaziyette.
Evet.
Yani aracın kendi merkezi kilitiyle alarm birbirine paralel çalışıyor.
Evet.
Ve uzaktan kumanda üzerinden, tek bir kumanda üzerinden kumanda ediliyor. Aracımızın yine standart donanımları içerisinde arkadaşlar önde iki tane sürücü ve yolcu hava yastığı bulunuyor. Bunlarla beraber çalışan ön emniyet kemerleri mevcut. Emniyet kemerlerinin bir özelliği gergili sistem olması. Herhangi bir şekilde önden 30 derecelik açıyla bir darbe alındığında eğer bu darbe gücü airbaglerin açılma gücüne eşdeğer veya üzerindeyse airbagler modül tarafından tetiklenerek açılıyor.
Uyarılıp
Aynı zamanda emniyet kemeri de ister takılı olsun ister takılı olmasın içerisindeki fişeklerin patlaması vasıtasıyla çalışır vaziyete geliyor.
yani
Eğer takılıysa airbag açılma anında emniyet kemeri de sürücüyü veya yandaki yolcuyu koltuğa yapıştırıyor.
geri yapıştır.
Bunun amacı emniyet güvenlik unsurlarını arttırmak. Airbaglerimiz saniyede 250 kilometre hızla açılır. Çok hızlı bir süratle açılır. Ortalama açılma süresi 3 milisaniyedir. Yani kaza yapıldığı anda açılır ve hemen peşinden sönmeye başlar. Emniyet kemeri de kaza yapıldığı anda gerilir, hemen peşinden bırakma işlemi yapar.
Bırakır.
Bu artı güvenlik tedbiri. Aracımızda daha önceki Lada'larda hemen şurada bulunan koltuk arkalığını yatırma mekanizması sağ tarafa alınmış.
Evet.
Yani koltuk içlerine alınmış sağ ve solda daha rahat ulaşım ve kontrol sağlıyor. Ön emniyet kemerlerimiz yüksekliği ayarlanabilir. 5 ayrı kademede yüksekliğini ayarlayabiliyoruz. Sürücü emniyet kemeri kullanması zorunlu olduğu için bu ayarı kendisine göre bir kere yapıp ondan sonra aracı kullanabilir. Ön tarafta Hemen kapı kolu üzerinde, iç kapı kolu üzerinde bir kontrol sistemimiz var. Ön camlarımızı kontrol ediyor ve kapı kilitlerini uzaktan kumanda ve kilidin haricinde içeriden açıp kapatmamızı sağlıyor.
Bagaj dahil mi?
Bagaj dahil. Bagaj dahil. Ama uzaktan kumanda fonksiyonunu çalıştırdığımızda, yani opsiyonlarımızdan biri olan uzaktan kumanda fonksiyonunu çalıştırdığımızda bagaj sadece buradan açılıp kapanıyor. Ve anahtarla açılıp kapanıyor. O zaman burası iptal ediliyor. Dedim ya, elektronik bazı değişiklikler yapıyoruz sistemde diye. Aracımızın genel dışına bakacak olursak şayet kapanabilir, katlanabilir aynalarımız mevcut. Genelde de araçlarda büyük eksiklik olarak gösteriliyordu bu. Kalina aracımızda bu sistem mevcut. İçeriden manuel olarak şu anda kontrollü. Manuel kumandamız çok küçük görünüyor fakat 360 derece aynamıza yön verebiliyor ve çok rahat. Sadece ileri geri aşağı yukarı değil, 360 derece aynamıza yönleme yapabiliyor. Aracın içerisinde yine ön tarafına geçmeden göstereceğim bazı şeyler var. Hemen aracın ön tarafında dikiz aynasının üstünde iç tavan lambamız mevcut. Kapılara bağlı ya da isteğe bağlı olarak içeriden açılıp kapanma özelliğine sahip. Onun iki yanında, sağında ve solunda şoför okuma lambası ya da sürücü okuma lambası ve yan taraf koltuğun içerisindeki üzerindeki yolcu okuma lambası mevcut. Birer tane düğme vasıtasıyla kontrol edilebiliyor. Aracımızda kalorifer sistemi diğer araçlarımızdan tamamen farklı. Klapa sistemi arttırılmış bir özelliğe sahip, güçlendirilmiş bir özelliğe sahip. Artı iç hava dış hava sirkülasyon özelliği var. Manuel kontrollüdür. Sıcak soğuk ayarını sol taraftaki butondan, kademe ayarımızı ortadaki butondan, yönlendirme hareketlerimizi sağ taraftaki butondan istediğimiz gibi yapabiliyoruz. Eğer dışarıdan ya da içerideki havayı kullanmak istersek onu da alttaki kayar mekanizmadan, bakın sesini duyuyorsunuz, bir klapa vardır. O klapayı açıp kapatarak dışarıdan ya da içerideki havayı kullanma imkanımız var. Kalorifer sistemimizde nozul sistemimiz çok güzel. Her yöne çok rahat şekilde hava iletişimi, hava akımını sağlayabiliyor. Yanlara, ortaya, öne ve camlara. Vega'larda bu çok kısıtlıydı. Farkındaysanız bilmiyorum, Vega kullanıcıları yan taraftan hava akımı çok çok az, Zayıftı.
Zayıftı.
Bunlar da burada neyse burada da o. Dolayısıyla güçlendirilmiş bir sistem mevcut. Hemen sol tarafta aracımızın Farlarının kumanda butonu mevcut. Dikkat ederseniz açtığımda bir ses duydunuz. Her kontaktan sonra farkları açtığınızda o sesi duyarsınız bir kere. Farklar açık ikazıdır. Sesli uyarı sistemimizin bir ünitesidir o. Hemen yanında güzel ergonomik yapıda göstergelerin ışık şiddetini ayarlamamıza yarayan bir mekanizmamız. Artı farlarımıza kademeli olarak yükseklik ya da alçaklık yapabildiğimiz mekanizmamız mevcut. Bu aksesuarlı olduğu için o özelliği maalesef iptal edilmiş durumda. Orijinallerde farlarımızı aşağıya ya da yukarıya elektrikli bir motor vasıtasıyla ayarlayabiliyoruz.
Elektrik ayarı.
Vega'larda ve Samara'larda, Niva'lar dahil olmak üzere hidrolikti.
Hidrolik.
Bunlar da elektrikli. Hemen alt tarafta sis lambamızın butonu var. Bu mekanizmanın altında açıldığında bu kapak sigorta tablosuyla karşı karşıya kalıyoruz. Bir açıp göstermek istiyorum. Biraz serttir yol şartlarının açılmasın diye. Evet. Şurada aracımızın tüm elektrik kontrolünü sağladığımız sigorta tablomuz var. Dikine olarak yerleştirilmiş vaziyette rölelerimiz ve sigortalarımız ayrı ayrı konuşlandırılmış tablomuzda. Gene kapağımızı açtığımız şekilde klipslerinden yerine yerleştirdiğimizde montaj işleri bitiyor. Aracımızda müzik sistemi olarak JVC marka kullanıldı. Şu anda Türkiye'deki kaliteli markalardan bir tanesi JVC. Müzik sistemimiz radyo, MP3 çalar ve CD çalar özelliğine sahip. Artı uzaktan kumanda özelliği de sizlere sunuluyor. Uzaktan kumandası standart olarak sizlere veriliyor. Bunların yanında MVV dosyalarında okuyup sizlere yönlendirmesi olanak sağlanmış. Önlerde kolon yerlerimiz olmakla beraber tesisatı dahil olarak arkalara biz kolon kullanımını uygun gördük. 16 inçlik tweeter'lı iki tane hoparlörümüz var aracımızda. Bu da ses standartında, ses kalitesinde bayağı bir artış sağlıyor.
Standardında.
İsterseniz hemen şöyle bir örnek olarak bayağı güçlü bir sistem yani.
Evet, onun sesini kıstım şu anda. Aracımızda gene diğer araçlarımızda bulunmayan yol bilgisayarı özelliği var. Gösterge tablosu üzerinde bulunan likit kristal ekran 3 satırdan oluşuyor. Birinci satırda kilometre bilgileri, aracın yaptığı kilometre bilgileri. İkinci satırda yol bilgisayarı bilgileri. Üçüncü satırda da o bilgilerin neleri ifade ettiği sembolize edilmiş vaziyette. Yol bilgisayarını silecek kolu üzerindeki düğme ile kontrol edebiliyoruz. Bakın hemen uçtaki düğmeye yukarıya bastığımda ekrandaki bilgiler değişiyor.